Merhabalar, ben Muhammed Demir. Bugün de Studyo Londra programında sizlerle ve konuğumuzla birlikte piyasalardaki gelişmeleri, haberleri değerlendireceğiz ve bu haberlerin fiyatlara yansımalarını e, inceleyeceğiz. İlk önce kısaca haberlerden bahsedelim. E, New York tarafında e, çalışanlar tekrar ofislerine dönmeye başladı. E, bu pazartesi itibariyle yaklaşık üç yüz bin çalışan işine döndü. Amerika tarafında yüz yirmi bin e, sayısına ulaşmıştı ölüm sayısı ve e, virüsün e, dağılması ve bulaşma hızı a, artıyor gibi gözüküyor. Diğer taraftan İngiltere'de yalnız bırakmıyor Amerika'yı. E, bugün Boris Johnson'ın açıklama yapması bekleniyor. E, dört Temmuz gibi restoranların, e, barların ve eğlence yerlerinin açılmasını e, e, açıklamasını bekliyoruz. E, bakalım günün ilerleyen saatlerinde e, açıklamalarında neler gelecek. Diğer taraftan e, Brezilya tarafında e, ciddi e, ölüm e, sayıları artmaya devam ediyor. Brezilya'da elli bin kişilik ölümü geçti. Dolayısıyla Latin Amerika'da virüsün yayılma hızı dünyadaki en hızlı e, yayılma hızına ulaşmış oldu. Aynı zamanda e, Wirecard e, Almanya'nın ödeme e, sistemleri şirketinde bir nokta dokuz milyar euroluk e, fonun kaybolması üzerine haberler oraya yoğunlaşmış duruyor Avrupa tarafında. E, bununla ilgili araştırmalar devam ediyor. E, Alman hükümeti de Wirecard şirketini kurtarmaya çalışıyor. Piyasa turumuza başlayalım diğer taraftan. E, Asya tarafında karışık bir e, şey izliyoruz, e, hava izliyoruz. E, çok ciddi bir değişiklik yok. Sadece e, Güney Kore Kospi'de yüzde sıfır nokta altmış sekizlik bir düşüş söz konusu. Hong Kong'la beraber yaklaşık yüzde yarım. Hindistan tarafında ise yüzde yarımlık bir e, yukarı hareket söz konusu. Herhangi bir net e, bir e, haber yok arkasında bunları e, yönlendiren. Baktığımızda Hindistan'ın Cumhurbaşkanı'ndan bir açıklama geldi. Kendisi e, Dışişleri Bakanı ile çelişen bir şekilde e, sınırdaki olayda herhangi bir e, işgalin e, gerçekleşmediğini söyledi. Tabii bu da e, ciddi soru işaretleri oluşturdu kendi içindeki tutarsızlık açısından. Avrupa tarafına baktığımızda ise Avrupa'da da karışık bir e, hava hakim. E, kazananlar, kaybedenler var genel itibariyle. İngiltere'ye baktığımızda İngiltere'nin yukarıda olduğunu görüyoruz. Fransa'nın yukarıda olduğunu görüyoruz. Almanya e, günü kayıpla devam ediyor. Güne kayıpla devam ediyor. İspanya tarafında da hafif bir kayıp söz konusu.
E, kıta Avrupa'sının en büyük elli şirketini simgeleyen Eurostoxx ellide ise yüzde sıfır nokta otuz altılık bir artış söz konusu. Amerika tarafına baktığımızda ise Amerikan vadelileri açılış öncesinde e, çok ciddi e, değişmedi ama yüzde bire yakın bir e, sıfır nokta yedilik, sıfır nokta sekizlik e, artış gözlemliyoruz. S and P üç bin seksen ikilerde, Dow Jones yirmi beş bin yedi yüz otuz yedi, Nasdaq ise on bin e, sınırında işlem görüyor. Emtia piyasalarına baktığımızda altının değer kazandığını görüyoruz. E, petrolün e, çok fazla e, değişmediğini görüyoruz. yüzde sıfır nokta kırklık artış ve azalışla e, Amerikan petrolü ve e, global gösterge olan Brent petrolü e, işlem görüyor. Altın bin yedi yüz elli beş e, dolar seviyesine geldi. Ons başına e, en yüksek seviyelerini şu an zorluyor. E, Goldman Sachs da Deutsche Bank'ın üzerine iki bin dolarlık bir e, hedef koydu. Dolayısıyla bunlar altını destekleyici gelişmeler. E, zaten global piyasada da global e, jeopolitik e, ilişkilerde de Amer- Amerika ve Çin arasındaki gerilim artmaya devam ediyor. Diğer taraftan e, diğer e, emtialara baktığımızda endüstriyel metaller ve diğer e, kıymetli metallere, onlarda da kıymetli metallerin hepsinde artış gözlemliyoruz. Bakırda ise çok hafif bir artış söz konusu endüstriyel metal tarafında. E, ons, ons altını takiben her zaman olduğu gibi gümüş biraz daha fazla artmış durumda. Platin ve paladyum da e, altını takip ediyor. Bugünkü e, konuğumuz Cuneyt Paksoy, e, ekonomist, bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle birlikte dünyadaki gelişmeleri değerlendireceğiz. Bütün bu haberleri ve bunların fiyatlara yansımalarını. Hoş geldin Cüneyt.
Hoş bulduk Murat. Şey Muhammed pardon. Ee, sevgili kardeşim, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, senin de bildiğin gibi e, A B D-Çin arasındaki gerilim artıyor. Onunla başlamak istiyorum. E, Trump tamamen Çin'den e, ayrışmaktan bahsediyor. Bunu da uzun süredir e, konuşuyoruz zaten. E, Trump bir şekilde e, Çin'e gerek tarifeler olsun, gerek e, koronavirüs olsun. En sonunda bir e, miting yapmıştı. Mitingde de e, Kung Flu diyor e, koronavirüse. E, yine bir e, Çin'i suçlayıcı e, söylem söz konusu. E, burada işte gerekli araştırmalar yapılacak. Bunun Çin'in e, burada bir ihmali var mı vesaire gibi söylemleri var. Biraz daha göçmenlere de yoğunlaşmaya başladı. E, bu önümüzdeki dönemde ekonomik yansımaları nasıl olmasını bekliyorsun bu Amerika-Çin e, ilişkilerinin?
Sevgili Muhammed, sen de biliyorsun ki bu süreç aslında virüsle başlamayan, çok öncesi başlayan, birinci faz anlaşmayla mola verilen, virüsle tekrar ısınan bir süreç. Ve virüs sonrası aslında belki de virüsün etkilerini kademe kademe konuşurken majör başlıklardan biri olmaya da aday global piyasalar için etkileyici anlamda. Çünkü bu iş bir noktada ben daha Büyük bir ekonomiye sahibim, daha büyük bir e, ekonomi içerisinde dünyada daha önemli bir e, söz sahibi olma e, sürecine doğru evrilen bir şey. Yani biz biliyorsun daha önce Rusya, Amerika üzerinden Soğuk Savaş dönemini konuştuk yıllarca. E, onu atlattık, tek kutuplu bir dünyaya döndük. Daha sonra Amerika'nın e, kendi eliyle, know-how'ıyla, kendi sermayesiyle bugünlere taşıdığı bir Çin ve e, aralarında belki bize söylenmeyen ama aralarındaki e, kendi içlerindeki dinamiklerde geçerli olan Çin üretecek, ucuz üretecek e, ve e, ürettiği bütün katma değeri A B D varlıklarına yatıracak, dolar e, üzerinden rezerv yapacak, dolar tahvilleri alacak e, ve Amerika'daki e, ciddi sayıda tüketiciyi fonlayacak ucuz üretimle. E, bir noktaya kadar her şeyiydi ama e, elinde tuttuğu gücü Çin son dönemde ben varım noktasına getirince e, zaten e, adına ticaret savaşı dediğimiz süreç başlamış oldu. E, ve e, biz bugün yeni bir soğuk savaş dönemine doğru gidiyor muyuz'u konuşmaya başladık. Virüs bunun katalizörü oldu. Aslında bir de bahanesi oldu. Yani virüs sizden yayıldı. Dünya Sağlık Örgütü de tamam bu konuda problemli ama siz yeterince bilgilendirmediniz. Hatta belki de virüsün bu noktaya gelmesinde de etkiniz ve dahliniz var. İş tazminat, iş yaptırım, iş farklı noktalara doğru ilerleyebilir. Pekin'deki vakalarda ironi, sen ne dersin bilmiyorum. Peki, hani Çin de buna bir karşılık vermek ister gibi ama global piyasalar virüsün ikinci dalgasını geride bırakabilirse hasar tespitiyle beraber A B D Çin arasındaki gerilimin taraflarıyla beraber nereye evrildiğini kesinlikle konuşacak ve bu piyasalar üzerinde, fiyatlamalar üzerinde kesin etki yapacak. Çünkü virüsün bize getirdiği ilk gerçeklik hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz ya. O koruma duvarları ve kendi ekonomisinin herkesin koruma talebi. Ee, ve bundan sonraki süreçte özel sektör çabuk toparlanamazsa kamulaştırma gereği. Bu noktada Amerika Birleşik Devletleri Çin'e karşı net bir tavır koyacak. Bu Trump'ın sadece kendi politikası değil, belki seçime giderken kendi kullandığı bir argüman ama e, bu Trump seçilsin seçilmesin bundan sonra A B D Çin arasındaki savaşın e, çok uzun yıllar piyasaları regüle edeceğini, etkileyeceğini ve e, ara ara bu noktada yaşanacak e, problemlerin piyasalardaki dalga boyunu arttırıp anomaliler yaratacağını da kendi adıma düşünüyorum. En önemli başlıklardan biri olmuştur A B D Çin arasındaki bu gerilim ve muhakkak tarafları, paydaşları kim Çin'in yanında yer alacak, kim Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer alacak. Stratejik e, tedarik zincirinde Çin'in yerine başka e, arayışlar ne noktada ilerleyecek? İhracat, ithalat döngüsü Çin olsun olmaksızın ne şekilde ilerleyecek? Çin'in İpek Yolu projesinde Avrupa nasıl bir blokaj koyacak? Çin'le hepten arayı bozacak mı, bozmayacak mı? Amerika'nın yanında yer alacak mı, almayacak mı? Yani çok soru başlığı var. Başlık aslında tek. E, Kim daha büyük sözü söyleyecek, kim e, parayı e, yönetirken dünyayı yönetme e, noktasında daha üst seviyeye çıkacak. Biraz bunun savaşına döndü. E, izleyip göreceğiz ama gerçekten virüs kadar piyasaları etkileyecek, regüle edecek, hatta e, dalga boyunu arttıracak, volatiliteyi arttıracak bir başlık sevgili Muhammed.
Evet, senin de bahsettiğin gibi dünya biraz yeniden şekilleniyor. İttifaklar yeniden şekilleniyor. Avrupa Birliği gördüğümüz kadarıyla, gözlemlediğimiz kadarıyla Amerika'dan biraz ayrıştı. Zaten İngiltere'de oradan ayrıldı, biraz daha Amerikan e, politikasına yaklaştı. E, Çok da alışık olmadığımız, e, geleneksel olmayan e, partnerler söz konusu burada, ortaklıklar söz konusu. E, Avrupa Birliği ile Çin, hatta İran'la da Amerika'da ayrışıyor Avrupa Birliği e, herhangi bir yaptırım uygulamaya çalıştığında. Onlar birbirine yaklaşmış gibi duruyor. İngiltere ile Amerika birbirine yaklaşmış gibi duruyor. İşte Kanada'da yanlarında biraz. E, Böyle bir iki kutup oluşuyor gibi duruyor. Avrupa Birliği ile Çin arasında gerilim azaltma toplantısı olmuştu bugün. Bundan da henüz bir sonuç çıkmadı ama Avrupa Birliği bağlantılarını koparmak istemiyor gibi duruyor, istemiyor gibi duruyor Çin'le. Bu konuda ne düşünüyorsun? Senin de bahsettiğin gibi biraz önce.
Katılıyorum e, sevgili Muhammed, çünkü Avrupa ortada olmak ister. Bu Rusya-A B D ilişkilerinde de böyleydi. E, diğer Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kendi coğrafyasının uzağında kendi hegemonik güç olma sevdası taşıyan her başlıkta böyle. Avrupa Birliği kendi etki alanını kaybetmek istemiyor. Neticede Çin e, önemli bir partner olabilir önümüzdeki dönemde, önemli bir e, karşılıklı pazar olabilir ama Avrupa'nın şöyle bir rahatsızlığı var. Aslında iki türlü rahatsızlığı var. Bir tanesi ekonomik aktivite öne, de önemli bir bölge Almanya önderliğinde ama teknolojik e, gelişimde e, sanayileşmenin değişim gösterdiği, ekonomilerin değişim gösterdiği süreçte e, Asya'nın gerisinde kalan bir Avrupa, biraz daha hantal kalmış, biraz daha pro, kendi problemleriyle uğraşan, kendi problemlerine fokuslanırken asıl dünyanın gittiği yeri kaçıran bir e, Avrupa resmi var önümüzde. Zaten İtalya gibi, İspanya gibi ülkelerin sorunlarını konuşurken özellikle borç yapılarını ve Avrupa Merkez Bankası'nın ekstrem desteğini biraz bu etkileri de görüyoruz. Bir şekilde Çin'i ve Çin'le beraber birçok ülke var bugün. Malezya gibi, Singapur gibi, Tayvan gibi, yani birçok ülke gelmeye başladı Asya'dan. Bu da Avrupa'yı aslında rahatsız ediyor. Bir yandan Avrupa'yı Avrupa olarak bu pazarı atlamak istemiyor, buradaki ortaklıkları kaybetmek istemiyor ama Çin'e karşı da çok böyle naif bir tutum içinde olmayacaklar. Zaten daha geçen günü Çin'in şirket alımları noktasında biliyorsun agresif bir tutumu var son dönemde, özellikle virüsün de etkisiyle ucuzlamış olan ve ucuzlayacak olan şirketleri kendi bünyesine katma gibi. Bu noktada Avrupa'nın bir duruşu var.
Hatta bunu bir belki önümüzdeki dönem resmi Avrupa Birliği parlamentosu içerisinde resmi bir duruşa da dönüştürebilirler. E, izleyip göreceğiz. Yani biz şirketlerimizi size satmıyoruz, satmayacağız demeye getiriyorlar bir bakıma. Yani iş şirketler üzerinden deriyor. Nasıl Amerika Birleşik Devletleri Çinli e, şirketlere e, bir takım blokajlar koyuyor, bir takım yaptırımlar koyuyor. İşte orada Hong Kong'u bahane ediyor, işte e, Uygur Türklerini bile e, getirdi masaya koydu. Çok önceden kabul edilmesi gereken bir şeydi belki. Avrupa'da aynı şekilde kendi ekonomik e, geriden gelmişliğini kapamak için belki Asya'ya doğru açılımı önemli ama bir yandan da kendi içerisindeki sermaye yapısını, finans yapısını da kaybetmemek istiyor. İşte İsveç'te biz bunun örneklerini gö- gördük. Bazı önemli şirketlerin Çin e, e, sermayesine geçişini izledik. İşte İtalya ile Çin'in arasındaki ilişkileri biliyoruz. Ee, Yunanistan'la Çin'in arasındaki ilişkileri biliyoruz. Çin aslında durmuyor. Yani Afrika'da, e, Akdeniz hatta diyelim liman şehirlerinde ciddi e, yatırımları var. Bu yatırımlar e, ortak stratejik e, karşılıklı çıkarı e, içeriyorsak problem yok ama tek taraflı Çin'in büyümesine fayda verecek ve hizmet edecekse Avrupa burada dur diyecektir. Bir yandan da Amerika'ya karşı sorumlulukları var. Amerika'da bir yandan sıkıştırıyor. Avrupa tam ortada hem kendi sorunlarıyla mücadele edecek. Dediğin gibi çok ilginç bir dönem. Farklı stratejik e, konumlamalar var ama Çin'e tam olarak kapıyı kapatmasa da biraz Amerika'nın yanında yer alacak gibi geliyor bana. Çin'e biraz blokaj koyacak. Çünkü Çin e, bu işin kaybedeni olmak istemiyor. İtibar kaybedeniyor. İşte e, ekonomisine tekrar e, geriden e, Avrupa, Amerika, hatta üç yüz altmış derece dünya üzerinde tekrar Çin prestijini yukarı taşımak için çok yapması gereken var deniyor ama Çin e, gerçekten farklı bir ülke. Çok çabuk geri dönüşler yapabilen bir ülke. Teknolojik olarak da e, farklı bir noktaya geldi. Üretim kalitesi noktasına da farklı bir noktaya geldi ve elinde çok güçlü bir sermayesi var kullanabileceği önümüzdeki dönem. E, izleyip göreceğiz ama Avrupa ile Çin arasındaki ilişki de en az A B D ile Çin arasındaki ilişki kadar önemli. Bu da hem tahvil piyasalarını hem kur çiftlerini, e, emtiaya kadar e, bütün piyasaları etkileyecek bir e, yeni bir başlık olarak karşımıza çıkıyor sevgili Muhammed.
Ee, evet, e, senin de bahsettiğin gibi çok e, açık bir ekonomiden, serbest piyasa ekonomisinden ki e, Batı bunun hani e, uzmanıydı. E, Çin'e, Rusya'ya e, giriş yaparken bu serbest piyasa ekonomisini kullanıyordu ama çok garip bir şekilde şimdi korumacı ekonomiye döndüğünü görüyoruz. Gerek Amerika'nın gerek Avrupa'nın. E, diğer taraftan Avrupa'nın hep eleştirildiği nokta da hantal kalmasıydı e, karar verme mekanizmasından dolayı. Şimdi yedi yüz elli milyarlık bir destek paketi söz konusu. Bu destek paketinde de e, bir türlü yine kendi aralarında anlaşamıyorlar. İşte öyle mi adil dağıtacağız, bu kime gidecek, sen mi daha çok alacaksın, ben mi daha az alacağım diye. Yine e, kavgaya tutuştular bir. E, çok acil olan e, acil yapılması gereken müdahaleleri yine yavaşlatıyorlar. Bu da olumsuz etkiliyor tabii ki Avrupa piyasalarını. Bu konudaki görüşleri nelerdir?
Şimdi Muhammed, orada ciddi bir ironi var. Yani ironiden kastım şu ana kadar muhalefette olan muhafazakar Almanya'nın çabalarını görüyoruz. Merkel'in uyarılarını görüyoruz Christine Lagarde'la birlikte. Yani bir şeyler yapmalıyız diyor. Çünkü mali birliğe geçemediler parasal birlikten. Siyasal statüde bir olmak, parasal birlik olmak mali birliğe geçiş anlamına gelmiyor. İki şeyi yapamadılar. Bir, tek e, merkezden yönetilebilecek bir bütçe gerçekleşmesi ülkeler bazında. En başta İtalya, İspanya gibi ülkeler karşı çıkıyor. Fransa karşı çıkıyor hatta buna. İkincisi de belki çok daha önemlisi, bankacılık sisteminde ciddi bir regülasyona gidemediler. E, halihazırda birçok stres testi yaptılar ama ne kadar hasar var bankacılık sisteminde bunu biz bilmiyoruz. Sadece İtalya'da hani dört yüz milyar euro civarında bir kayıptan bahsediyoruz. Şimdi böyle ortamda e, bu tip yardım e, paketlerinin e, önemi çok e, kritik. Çünkü reel sektörün zaten büyüme problemlerini iki bin yirmiye taşıdığı, virüs olmadan da taşıdığı ve İtalya gibi, İspanya gibi ülkelerin e, çok önemli büyük, özellikle İtalya'nın borç yapısına baktığımızda büyümesi şarttı bu borç yükünü doğru şekilde çevirebilmek için. Çünkü sonsuza kadar siz Avrupa Merkez Bankası'nın tahvil alım programı üzerinden bu tahvilleri fonlayamazsınız. Bugün şu an şu faiz seviyesinden İtalya faizini gidip de herhangi bir piyasa oyuncusu e, portföyüne Avrupa Merkez Bankası desteği olmadan katmaz. yüzde yedilere çıktı iki bin sekiz krizinde. Hatta daha geçen günü virüsün ilk döneminde, yani geçen günden kastım Şubat, Mart, o piyasalardaki derin dipte ilk yükselen e, faiz İtalyan on yıllıklardı. Neticede oradaki görünüm böyle kaldıkça önümüzdeki dönem çok stres yaşanacak. Brexit bir e, bir anlamda bir benchmark da oldu e, ülkeler için. Ya biz de gerekli payı alamıyorsak, bütçemizde esnek davranamıyorsak, Avrupa'dan yeterli payı alamıyorsak, Almanya gibi kalkınmış ülkelerden yeterli desteği göremiyorsak kusura bakmayın deme noktasındalar ama fazla gidebilecekleri bir yer de yok. Bu tabii parite üzerinde de ciddi baskı kuracak gibi. Zaten önümüzdeki dönem hani bir on üç bir on beş e, gibi önemli bir eşiğin aşılması biraz Avrupa'nın kendi problemlerini kısa vadede çözmesine bağlı. Yukarıdan gelen o bir altmışlardan gelen çok uzun vadeli bir trend çizgimiz de var. O da bir on yedilerde. Hani oralara kadar hareketler oluşur, tepkidir. Dolar endeksine de bağlı olarak gelişecek tabii. Dolar e, majör bir para birimi oldu bu virüs süresince. Hala da doksan yediler civarında bekliyor. Ha, dolar endeksi geriler, bu kadar basılan paraya cevap verirse e, O zaman belki paritede sanal hareketler oluşabilir. bir on yedinin üzerinde de taşmalar oluşabilir ama daha çok hani bu haber akışını bir sıfır sekiz bir on beş bandı içinde bir on on ikinin de pivot olduğu bir bölgede karşılayacaklar gibi. elli aylık ortalamada bir on seksen sekiz bir on birlerde altı üstü gibi bir piyasa oldu ama bir on üç, bir on beş hatta bir on yedinin geçilmesi için Avrupa'da çok şeyin çözülmüş olması gerekecek, kalıcı geçilmesi için özellikle sevgili Muhammed.
Evet, e, şimdi e, biraz önce son dakika haberi geçti. E, Delta Airlines, Delta Hava Yolları Çin'le Amerika arasındaki e, uçuşları başlatmış. E, her ne kadar biz arada e, gerilim var desek de e, bir taraftan ilişkilerde devam ediyor. E, bilmiyorum, belki de hani e, benzetme <laughs> yapmak için garip bir benzetme olacak da İngiltere tek hesaba maaşı yatıran evli çiftse aynı evde yaşayan, Amerika işte ortak hesaba maaşı yatıran aynı e, evde kalan çiftse, Avrupa Birliği biraz daha ayrı evlerde yaşayan ama e, ortak hesaptan da masraflarını ödemeye çalışan e, bir evli çift gibi. Dolayısıyla biri diyor ki senin evin pahalı, benimki ucuz, sen niye oraya harcadın, ben niye buraya harcadım? Bunun kavgası devam ediyor. Umarız önümüzdeki dönemde aynı eve çıkmayı becerirler de ortak bir e, hedef peşinde koştururlar. E, diğer taraftan altın da e, ciddi bir a, artış e, gösteriyor.
Aynen.
Altına baktığımızda e, Goldman Sachs da iki bin hedefini koydu Deutsche'nin üzerine. Biz de e, bahsetmiştik e, geçen haftalarda iki binlere doğru gidebiliriz rahatlıkla diye likiditeden dolayı. E, o taraftaki e, görüşleriniz nelerdir? Neler bekleyebiliriz altın tarafında?
Ee, Muhammed, orada iki yüz senedir ben genel perspektifte altının trendinin yukarı yönlü olacağını söyleyen taraftayım. Çünkü çok risk başlığı var. Daha virüs yokken de altın bir trend içindeydi. Özellikle de sen de biliyorsun o bin dokuz yüzlerden başlayan düzeltme bin elli gibi önemli bir Fibo seviyesine destek buldu. Daha sonra üç senelik perspektifte bin yüz bin dört yüz bandı içinde bir sıkışma. Ağırlıklı pivot bölge bin iki yüz bin iki yüz elli. Ne zaman ki bin üç yüz seksen bin dört yüz kırıldı, yukarı yönlü trend başlattı. E, ve o trendin e, hedefleri belliydi. Önce bir bin beş yüz elli bin altı yüzler, devamında bin yedi yüz elli bin yedi yüz yetmişler, retorikler bunlar. Yani bin yedi yüz otuzda da Fibo var zaten. Oraların aşılması çanak tamamlamaya kadar gider. bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz yirmi. Şimdi tabii virüsle beraber bu teknik görünüm e, farklı bir boyuta e, geldi. Arkadaki temel hikaye güçlendi ve güvenli liman olarak kullanılmasının e, gücü arttı. E, ilk defa biz uzun süre e, çok görmediğimiz bir korelasyon gördük. Dolar ve altın aynı anda e, yükseldi. Sen de biliyorsun. Şimdi e, bir yandan da emtia gömleğini de giyebiliyor altın. E, Dolar endeksi düşüyor, emtia tarafında değerlenme oluşuyorsa bu sefer de e, çok rahat emtia gömleğini de giyebiliyor.
Evet.
Özetle e, çok risk var. E, ara ara düzeltmeler bu işin gereği, doğası e, ve sağlıklı olması ama e, ana trend yukarı. E, benim kendi beklentim bir iki senelik perspektifte iki bin iki yüz iki bin iki yüz ellilere kadar hareketin taşıyacağı yönde. Zaten çok yönlü raporlar var. Yani sadece son dönem raporlarda değil, Citi'de de var, Bank of America'da da var. E, çok e, bu sayıda hani senle bir baksak şöyle üç dört aylık periyotta, sen de biliyorsun Londra'da çok e, yukarı yönlü bekliyorlar. Çünkü fiziksel altın talebinde e, güçlü bir e, trend var. Sadece fiyat olarak düşünmeyelim. E T F tarafında ciddi bir e, talep var. Ha e, yalnız tabii birikimler biliyorsun, aşırılıklar zaman zaman e, piyasanın karşıtlığı noktasına çalışır. bin yedi yüz elli bin yedi yüz yetmiş önemli bir eşik. bin yedi yüz otuz üzerinde kaldıkça tekniğe dönersek, temel hikayeyi anlattık. O zaman bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi hatta bin dokuz yüze kadar hareket potansiyeli olsa da bir kez daha bin yedi yüz otuzun altına inerse bin altı yüz yetmiş bin yedi yüz kırılmayan eşiği çok dikkatli takip etmek lazım. Özellikle yukarı yönlü long pozisyonda olanlar için. Çünkü hani düzeltme ihtiyacı belirginleşti grafiklerde tersine gidiyor. Bir korelasyon bozukluğu olsa da e, arada gelebilecek düzeltmelere karşı temkinli olalım. Ama şu geliyorsa, yani virüste ikinci dalga geliyor. İşte demin e, bir uçuş haberi ki çok önemli. Dünya açılmaya devam ediyor. İnatçı bir şekilde açılacak. Başka çaresi de yok dünyanın. Bu kadar para da onun için basıldı. Ama ikinci dalga çok kuvvetlenirse rakamsal olarak ve bu bir kez daha kapanmayı getirirse altın çok ekstrem fiyatlamalarda görebilir. O notu da düşelim. Hani daha sonra tekrar konuşuruz seninle ara ara ama altın muhakkak portföylerde olmalı. Her düzeltmede alım fırsatı olarak kullanılmaya devam edecek bana göre uzun bir süre.
Ee, evet, e, dediğin gibi e, güvenli liman olmaya devam ediyor. E, fiziksel altına da talep ciddi yukarı seviyede. Son dakikaya giriyoruz. E, benim gözlemlediğim kadarıyla bu tarafta da İngiltere tarafında gözüken o ki hükümetler biz elimizden geleni yaptık diyecekler. Maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi ekonomi bir şekilde ilerlemiyor. İlerlemediği için de biz bu ekonomiyi açacağız. E, herhangi bir e, limitasyon olmadan. Zaten Trump dedi ki ikinci dalga gelse de ben bu ekonomiyi kapatmam dedi. Ee, daha önce de bahsettik. Eskiden gençler e, işte eli silah tutanlar ülkesi için canını veriyordu. Şimdi diyecekler ki hastalar, yaşlılar e, ülkesi için bir fedakarlıkta bulunacak. Onlar için bir anıt dikeceğiz işte korona şehitlerimiz vesaire diye muhtemelen. Çünkü İngiltere tarafında gözüken bu, Amerika tarafında gözüken o ve e, bu bir finansal kriz gibi sadece likiteyle bankalara likite vermekle çözülebilecek bir şey gibi de durmuyor ve bunun da zaten yan etkileri olacak bu bütün yapılan parasal genişlemelerin. Tamam e, ağrı kesici kullanacağız da e, bir iki gün kullanacağız. Devamlı kullanamayacağız. Belli saat aralıklarıyla kullanabileceğiz. Dolayısıyla E, bakalım e, nereye götürecek bu bizi? E, zaten biliyorsunuz Moody's'te e, gelişmiş ülkelerin e, borçları ile ilgili bir e, uyarıda bulundu geçtiğimiz günlerde. E, şimdi fazla vaktimiz yok, onu da konuşmak isterdim ama önümüzdeki günlerde konuşuruz. Orada da e, diyor ki küresel piyasada böyle bir sıkıntı var. Bu parasal genişleme e, böyle devam ettikçe bunun yan etkileri olacaktır. E, borçluluk oranları çok ciddi şekilde arttı. Bakalım bizi nasıl günler bekliyor? Çünkü tamamen Amerikan dolarına da olan inançla ilerlediğimiz günlerdeyiz. Bu inanç bir yıkılırsa, bir aşağıya gelirsek o zaman altımız boş. Hani böyle çizgi filmlerde koşarlar ya uçurumun <laughs> sonundan yürürler yürürler sonra bakarlar ki altı boş, bakınca düşerler. O noktaya e, gelmeyiz diye umuyorum. E, çok teşekkürler e, değerli görüşlerin için. E, yayınımıza renk kattın. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. E, çok sağ ol.
Tabii ki.
Cuneyt e, Paksoy bizimle birlikteydi, e, ekonomist. E, bizi bugün izlediğiniz için çok teşekkür ederiz sayın seyirciler. Yarın tekrar görüşmek üzere aynı saatte. Sağlıkla kalın.